Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Petim Rita'yı konuşturmayı deneyeceğiz. Hayırlısıyla konuşacak inşallah bugün. Hiç konuşturmayı denemedim. Yani bir peti hiç konuşturmayı denemedim, neyse. Başlayalım herhalde. Yani başlayacağız herhalde. Dur. İlk önce Rita'nın sevdiği yerlere gidelim. Rita'nın sevdiği yer de tabii ki de göl. Yani havuz. Şöyle ışınlanalım. Rita'yı havuzun orada çıkarmayı deneyeceğim. Şimdi dur, havuz. Heh, şuradaydı. Allahu Ekber. Dur şunu alayım şuraya. Dur. Dur be. He, bu arada Rita konuşursa istediklerini yapacağım. Yani istediği bir şey varsa. O yüzden havuza girelim. Havuzun önünde çıkaracağız. Hadi bismillah, hayırlısıyla başlıyoruz. Evet, Rita'yı çıkardım. Ama birazdan konuşacak hayırlısıyla. Rita oğlum, konuşmak ister misin? Rita. Çocuğum.
Ne oluyor ya burada? Ben müzik dinliyordum. Niye beni buradan çıkardın?
Bismillah. Bu ne?
Aa, en sevdiğim yer göl. Burayı çok severim. Beni serbest bırak lütfen.
Gel göle girelim.
Hadi gidelim.
Al, boğacağım seni.
Ne?
Şaka yok bir şey. Şimdi ne yapalım? Bir şey ister misin oğlum?
Ben ödül maması istiyorum.
Ödül maması yok burada. Bir tek mama var.
Ne?
Mama var bir tek.
Mama mı?
He.
Olsun, ödül maması al bana.
Aha, zaten mama istiyorsun. Gel götüreyim seni. Bak. Burada özel bir yer var. Beleş ama paralı bir yer. Gel.
Olsun, ödül maması verir misin bana?
Veriyorum, bekle çocuğum. Arkadaşlar çaktırmayın, aslında ödül maması yok. Mama veriyorum normal. Oh ye çocuğum, maşallah maşallah.
Oo, çok güzelmiş. Bir daha verir misin?
Ne dedin?
Bir tane daha verir misin?
E yiyorsun zaten. Kaseye koydum, kaseyi sömürdüm maşallah. Aha büyüdü. Ha, gel. Ne yapalım şimdi çocuğum?
Beni sepetime geri koy.
Hayır.
Niye?
Bugün konuşacaksın, yarın koyarım. Gitmek istediğin bir yer var mı?
Göl.
Gölden başka oraya gittik. Mesela bak burada Crazy Run var. Ondan sonra lise var. Sonra burada elmas harcama yeri var. Burada içecek yeri var.
Olur, beni oraya götürebilirsin.
Nereye?
İçecek yerinde milkshake içerim.
Tamam gel. Dondurma mı milkshake mi?
Milkshake.
Tamam, içecekler nerede? Heh. Benim çantamda içecek vardı, hiç harcamaya gerek yok boşu boşuna. Şey içer misin? Dur. Bakalım, bakalım neler var. Bakalım bak. Hadi çocuğum, açılın siz de.
Sen kaç yaşındasın çocuğum?
9.
Evet Rita'cığım, kaç yaşındaydın duyamadım.
9.
Tamam. Bubble tea mi içersin yoksa çikolatalı milkshake mi?
Çikolatalı milkshake.
Tamam. Ben o zaman çikolatalı milkshake çıkarıyorum. Al iç çocuğum.
Çok güzelmiş.
Kalanı da ben içeyim bari hadi. Şimdi ne yapalım?
Ne yapalım?
Elmas harcama yeri var ama elmasım yok. Ne yapalım Rita? Çocuğum.
Bilmem.
Pet Shop'a götüreyim mi seni? Ha? Çocuğum. Aha. Bir dakika. Evet Rita'cığım, bir şey istiyor musun canım benim?
Yok, ben uyumak istiyorum. Beni artık sepetime götür. Bu kadar yeter. Yarın yine konuşurum.
Hayır. İstediğin bir şey var mı?
Yok.
Elmas harcama yerinde çok güzel şeyler var ama emin misin? O Gidelim mi?
Evet. Evet.
Tamam gel gidelim. Allah'ım inşallah çok elmas harcatmaz bana. Hadi. Geldik Rita'cığım, ne düşünüyorsun? Ne alalım?
Bilmem, güzel bir şeyler alabilirim.
Oo, ayakkabılara bak. Bak burada kostümler var. Burada şapkalar var. Bu ne? Bakalım. Evet. Nasıl elmas içindeymiş bu? Rita, elmas alma yerinden bir şey istiyor musun?
Hayır.
Uyumak ister misin? Seni büyütelim.
Evet. Evet.
Tamam. Hadi geldik evin önüne, hadi uyutalım bakalım seni. Hadi gel. Uyutalım madem seni. Bu ne biçim oldu? Tövbe estağfurullah. Ev, insan köpek mi besliyoruz? Cin mi besliyoruz? Belli değil ya. Neyse bari ben hediyeyi alayım. Neymiş evine bir. Ne gerekiyor şey. Hadi uyan artık çocuğum. Bir horluyor bir de duruyor burada ya. Nasıl bir hayvan bu ya? Tövbe estağfurullah. Yatışa bak maşallah, dört ayağı. Oo, maşallah maşallah, lokum lokum. Yeme de yanında yat şimdi. Güzellik uykusundan biraz da uyuyacak hoş. Aha senin işin gücün. Oo, Rita'nın içi boş. Hadi kalk bir zahmet artık.
E uyudun ya az önce zaten.
Sepetime götür beni.
Tamam, sepete götüreyim seni. Sepete götüreyim mi seni?
Evet.
Bu koltuğa oturmak ister misin? Dünyanın en yumuşak koltuğu. Hı? Rita.
Evet.
Tamam. Gel otur. Yumuşak mı? Bana bak çocuğum. Seni kucağımda taşıyayım mı?
Hayır.
Ben gidiyorum artık. Yeter, bıktım senden. Gidiyorum ben.
Gidip. Nereye gideceğim?
Ben gidiyorum, sen gelme.
Siktir git.
Çöpçüler alsın seni, çöpçüler.
Alsın.
Gel, kıyamam sana. Ödül maması vereyim mi sana?
Ver.
Tamam, gel vereyim. Arkadaşlar buraya bu arada çaktırmayın, ona ödül maması diye normal mama veriyorum. Hala bilmiyor bunu salak. <laughs> Neyse gel. Bir arkadaşımızın evine girmek ister misin?
Hayır. Beni sepetime koy o zaman.
Hayır, koymayacağım velet.
Ben gidiyorum. Kaçıyorum.
<laughs> Gidemezsin ki, şu an kucağımdasın. Bu da gördüğüm en saf pet herhalde. Ama diğerleri daha konuşmadığı için bilmiyorum. Neyse. Gölden geçelim mi?
Hayır.
Hadi atlayalım. Glup. Gel güzelim. Suyun altında selfie çekilelim mi?
Ya ben artık istemiyorum. Dora.
Lan sen benim adımı nereden biliyorsun? Neyse gel hadi sana ödül maması vereyim gel. Ödül maması istiyorsun değil mi? Aa, susamışsın, gel sana su vereyim. Al iç suyunu çocuğum. Dur. Al ödül mamanı ye bakalım. Birazdan bitireceğiz zaten, rahatlarsın. Ye çocuğum ye. Tamam yeter. Al iç. Heh. Gluk gluk gluk. Hadi iç çocuğum suyunu be, yeter. Bu niye konuşmaya bıraktı?
Yeter artık. Yeter.
Tamam. Birazdan koyacağım senin sepetini. Son 2 dakika kaldı. Hatta son 1 dakika. Şimdi ne yapalım?
Sepetime koy beni.
Meyve toplama görevi yapmak ister misin?
Hayır.
Tamam, koyacağım. 2 dakika boş işler müdürlüğüne konuşmam gerek benim. Oo bak bisikletlere bak. Ne güzel mi bu? Bak şu daha güzel. Bu güzel mi Rita?
Güzel.
Alalım mı bunu sana?
Olur.
Ama param yok. <laughs> Az kaldı. Rita, dayan çocuğum. Acaba yarın hangi petimi konuştursun? Neyse. Neyse bari. Gel şu arkadaşın evine girelim 5 dakika. Neyse ya, girmek istemiyorum canım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Rita sen de bay bay de çocuğum.
Görüşürüz.
Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz yarın.